Togay Altan'a çok teşekkür edelim. Sıcak başlıklar böyleydi. Şimdi bu sıcak başlıkları gelin bir yorumlayalım. Değerlendirmesini rica edelim. Kimden rica edeceğiz? Ee, Saygı Öztürk, Sözcü Medya Ankara temsilcisine hemen bir dönelim. Saygı Öztürk, hoş geldiniz bir kez daha e, gündem masasına. Merhaba.
Sağ olun İrem Hanım. Çok teşekkür ederim. Var olun.
Şimdi, e, şimdi Togay'dan aldık e, sıcak gelişmeleri. Bu atama kararlarının yüz seksen yedi general amiral ataması var. İşte İlker Başbuğ'a yakın isimlerin e, ataması gerçekleşti ve daha pek çok atama var. E, bugün de bu atamaları konuşalım mı sizlerle? Merak ediyorum sizdeki kulis bilgilerini ve yorumlarınızı.
Tabii. Şimdi bu atamalar aslına bakarsanız her yıl yapılan atamalar. Yani Yüksek Askeri Şura'nın her e, şura döneminden sonra yaptığı rutin atamalar. Ancak şimdi yeni uygulamalar, devlette yeni bazı uygulamalar var. Örneğin geçmişte bu atamalar yapıldığı zaman sadece hizmete özel kayıtlı olarak bütün e, komutanlıklara gönderilir. İşte komutanlıkların, yeni komutanların görev yerleri ifade edilir. Dolayısıyla kendi iş bünyesinde bunlar bilinirdi. Hatta bazı görevlerde gizlilik gerektiren, gizlilik gerektiren görevler olduğu için de bazı isimlerin de yine bundan e, böyle resmi gazetede yayınlanması veya böyle bunlarla ilgili kapsamlı bir açıklama yapılması da mümkün olmaz. Ancak günümüzde bakıyoruz tüm bu atamalar kimlerin nereye atandığı bunlar resmi gazetede yayınlanır noktaya geldi. Ve bu arada bakıyoruz çok sayıda bürokrat da atama, atanıyor. Mesela bakıyorsun genel müdürler, da, bağımsız daire başkanları, işte AFAD benzeri kuruluşlar. Bunların sebebi şu İrem Hanım. Cumhurbaşkanlığının bir numaralı kararnamesi var. Cumhurbaşkanlığının bir numaralı kararnamesi. Bu kararnameye göre toplam yedi yüz on bir bürokrat, yedi yüz on bir bürokrat bulundukları görevleri Cumhurbaşkanlığının görev süresi bittiği zaman, bittiğinde bunların da otomatikman görev süresi bitiyor. Bunların ya yeniden atanmaları gerekiyor, ya yeniden e, atama kararnameleri çıkartılması gerekiyor ya da görevden alınıyor. Ya da onların yerine bu süreç içerisinde hani görev süreleri dolduğu için onların yerine başka isimler de atanabiliyor. İşte şu andaki süreç odur. Yani bakıyoruz ya bu kadar yüz altmış iki bürokrat değişti deniliyor. yüz altmış iki bürokratın değişmesinin nedeni tamamen Cumhurbaşkanı'nın bir numaralı kararnamesine dayanıyor. Bu kararnameye göre işte aralarında valilerin, aralarında işte Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, AFAD Başkanlığı'nın, bağımsız başkanlıklar dahil olmak üzere büyükelçiliklerin tamamen bunların atamaları bu kapsamda, yani Cumhurbaşkanlığı'nın bir numaralı kararnamesi kapsamı gereği yapılmaktadır. Bunun bu şekilde bilinmesi gerekiyor.
Yani kararnameye göre yedi yüz on bir değil mi?
Nitekim
Doğru söylüyorum. yedi yüz on bir isim değişecek.
doğru, evet.
Biz bunu yaşıyoruz şu an.
Evet, tabii şu anda yaşadığımız süreç de budur. Yani Cumhurbaşkanı'nın görevi süresiyle beraber bunların da görev süresi otomatikman bitiyor. Bunları istediği zaman bunların süreleri uzatılabiliyor. Yani şu anda yapılan atamaların e, belki arkasındaki kamuoyunun çok bilmediği bir e, uygulama olduğu için söylüyorum. Çünkü bunlar bilinmiyor. Birdenbire değişiklik yapılıyor. Bu değişikliklerin altındaki gerçek sebep budur. Cumhurbaşkanımızın hayır ben bununla devam etmek istiyorum dediği isimler varsa görev süresi bitmesine rağmen onların görevleri kararname kapsamında uzatılmış oluyor. Dolayısıyla onlarda herhangi bir değişiklik yok. İşte bazılarının valilerin diyoruz ya otomatikman görev süresi bitiyor diye. Valilerin görev süresi bittiği zaman hangi valiyle çalışılmak isteniyorsa o valilerin atamaları yapılıyor. Dolayısıyla veya bazıları merkeze çekiliyor. Bazılarıyla da yine görevlerine devam ediyor. Demek ki bu da kendilerinin takdirleri, yani Cumhurbaşkanımızın takdiridir. Kimlerle çalışıp çalışmama konusu.
Peki Saygı Öztürk, bu e, dün, dün yine konuştuğumuzda siz e, dikkatinizi çeken isimlerden bahsetmiştiniz.
Ee, özel,
Bu atamalarda dikkatinizi çeken e, isimler var mı özellikle?
yani şöyle zaten e, baktığımız zaman isimlerin şu andaki mevcut isimlerin hemen hemen tamamı zaten bürokraside görev alan isimler. İşte az önce Togay anlattı. İşte e, AFAD Başkanlığı'na gelen kişi kim? Bakıyorsunuz zaten vali, yani zaten önemli bir görevde. E, AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Dolayısıyla merkeze gelen kişilerin, merkeze alınan kişilerin bazıları e, emniyet müdürleri de dahil olmak üzere bunlara e, yine vali olarak e, merkeze alınan, yani merkez valisi denilir ama günümüzde vali artı e, mülk, e, mülkiye müfettişi olarak tabir edilen isimler var. Baktığım zaman bunların içerisinde yine İçişleri Bakanlığı bünyesinde genel müdürlüklere veya işte bazı başkanlıklara, bağımsız başkanlıklara yine bunların arasından genelde atamalar yapılıyor. Nitekim baktığın zaman Erzurum Valisi işte Okay Memişoğlu'ndan az önce söz ettik. Nereye geldi? İçişleri Bakanlığı'na bağlı olan AFAD'da görevlendirildi.
AFAD'a.
Ya evet, AFAD Başkanlığı'nda getirilmiş oldu. Yani bunun gibi isimler var. Yani e, tamamı yine devlette zaten görev yapan, bir şekilde değişik kuruluşlarda görev yapan kişilerin ya görev yerlerini değiştirmesi şeklinde oluyor ya da işte e, başka bir birimden başka bir birime kaydırılma biçiminde oluyor.
Kaydırmalar.
E, yıllardır e, aynı iktidarın görev yaptığı, çalıştığı isimler olduğu için kimlerin e, işte kime yakın ya da işte e, ilişkileri ya da bürokrasideki başarıları e, mutlaka kendilerine veya e, iktidara yakınlıkları, bunlar te, tamamen bir değerlendirme içerisine alınıyor ve bu kapsamda da atamalar yapılıyor. Yani e, Cumhurbaşkanı'nın görev süresinin örneğin C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu e, Cumhurbaşkanı seçilmiş olsaydı bugün aynı atamalar yine yapılmış olacaktı. Yani yedi yüz on bir bürokratın görev süresi doğrudan bittiği için bunların zaten görevleri ya e, tamamen sonlandırılmış olacaktı e, ki yetki onda, ya da hayır ben bunların içerisinde şu valilerle, bu bilmem yetkililerle, şu başkanlıklarla çalışmak istiyorum der.
Evet.
Onların görev sürelerini yani yeni bir kararnameyle uzatmaları mümkün olabilecekti.
Peki.
İşin aslı budur e, İrem Hanım. Yani bu değiş, bunların yanı sıra bir de görevleri görevleri e, belli bir zamanla belirlenmiş olan isimler vardır. Bazı başkanlıklar vardır. Onların da görev süresi örneğin dört yıllığına atanıyor. Kim? Örnek veriyorum. YÖK Başkanı dört yıllığına atanıyor. O dört yıllık süreyi doldurduğu zaman yine onların da görev süresi o zaman bitmiş olacak. Bazılarının da bu şekilde e, atamalarının yapıldığında hatırlatmış olalım. Tabii komutanların durumunu az önce anlattık.
Pe evet.
Komutanların e, durumlarıyla ilgili e, kuşkusuz işte orada da gündeme geliyor. Şu komutan döneminde e, atanmıştı diye. Ama unutmayalım ki e, komutanlık...
Özellikle İlker Başbuğ ismi.
Evet ama şöyle demek lazım. Yani İlker Başbuğ e, bu e, ülkede yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı olarak görev yaptı. Daha önce Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda görev yaptı. E, kendisinin mutlaka e, karargahında bazı isimler de görev yapar. Bu isimlerin e, mutlaka İlker Başbuğ'un adamıdır veya işte onun emrindedir gibi algılamak yanlıştır. Çünkü sonuçta bunlar e, devletin kamu devlette devletin kamu görevlileridir. Bu kamu görevlileri işlerini en iyi şekilde yapmakla yükümlüdür. E bunların içerisinde başarısı, liyakatı, eğer bunlar dikkate alınıyorsa bunlara göre atamalar yapılır. Yoksa bu İlker Başbuğ'un adamıdır, biz bunu yükseltelim. Böyle bir şey e,